Bordo Ajans Gayrimenkul. Geleceğiniz için uzanan dost eli. Arsa sahibi olmak artık çok kolay. Bordo Ajans Gayrimenkul'le hayalleriniz gerçek oluyor. Uzman ekibimiz ülkemizin her tarafında sizler için araştırıyor, en kısa zamanda en karlı ve kazançlı yerlerdeki imarlı, ifrazlı arsaları sizlere sunuyor. Taşı toprağı altın ülkemizin en hızlı parlayan bölgelerindeki arsalarımızdan birine çok cazip imkanlarla siz de sahip olabilirsiniz. Yılların tecrübesiyle danışmanlarımız sizleri en güzel şekilde bilgilendirecektir. Tek yapmanız gereken bizi aramanız. Tapu sahibi yaptığımız yüzlerce kişiden biri de siz olabilirsiniz. Aynı gün tapu teslim imkanı. Bordo Ajans Gayrimenkul'de. Ne altın ne borsa. En karlı yatırım arsa. Doğru ve kazançlı yatırımcıların adresi Bordo Ajans Gayrimenkul.
Yüzlerce kişiyi tapu sahibi yapan Bordo Ajans Gayrimenkul şimdi de yepyeni bir projeyle karşınıza çıkıyor. Türkiye'nin güzide yerlerinden tatil cenneti Kuşadası'nda villa imarlı arsalarımızla hayallerinizi gerçeğe dönüştürmeye hazırlanıyoruz. Ülkemizin turizm markalarından Kuşadası'nda arsalarımızı Bordo Ajans Gayrimenkul güvencesiyle sizlere sunuyoruz. Parsellerimizin tamamı deniz manzaralı olup doğa ile iç içe bir alanda yer alıp temiz ve kentin gürültüsünden uzak bir yaşam alanı sunmaktadır. Arsalarımız altı yüzer metrekare olup talep edilirse üç yüzer metrekarelik parsellerle de sahip olabilirsiniz. Arsa aldım, projemi nasıl yaptıracağım diye düşünmeyin. Bordo Ajans Gayrimenkul, Kuşadası projesinden arsa alan herkese ister üç yüz metrekare ister altı yüz metrekare için villa projelerini hediye ediyor. Arsalarımız İzmir Adnan Menderes Havaalanı'na kırk beş dakika, Kuşadası merkeze sekiz dakika, A V M'lere üç dakika, denize üç dakika, Kuşadası Gol Resort'e üç dakika, ayrıca mavi bayraklı olan otuz kilometre kesintisiz plajlara uzaklığı sekiz dakikadır. Bordo Ajans Gayrimenkul farkıyla sizler de artık hayallerinize kavuşacaksınız. Tatil cenneti Kuşadası'nda sizleri de arsa sahibi yapacağız. Aynı gün tapu teslim imkanı.
İletişim çift sıfır doksan beş yüz otuz iki yüz yirmi beş sıfır iki sıfır üç. Facebook Bordo Gayrimenkul, Instagram Bordo Gayrimenkul, w w w nokta bordo gayrimenkul nokta com nokta t r.